Her efsanenin bir başlangıcı vardır, değil mi? Akdeniz'in kaderini değiştiren o büyük amiral Barbaros Hayrettin Paşa'nın hikayesi öyle sanıldığı gibi bir sarayda başlamadı. Her şey Midilli adasında Hızır adında bir çocuğun denize dönük hayalleriyle başladı. Hadi gelin bu büyük efsanenin doğduğu o küçük adaya, her şeyin başladığı o ilk ana gidelim. İşte genç Hızır'ın içinde taşıdığı o büyük sırrın fısıltısıydı bu. Bu sözler aslında her şeyi özetliyor. Onun kaderiyle ailesinin dünyası arasındaki o derin çatışmayı daha ilk andan itibaren bize gösteriyor. Düşünsenize, bir yanda toprak, aile, diğer yanda ise o çağrısını bir türlü susturamadığı engin deniz.
Hikayemiz Midilli'nin Bonovo köyünde eski bir sipahi olan çömlekçi Yakup Ağa'nın evinde başlıyor. O evi bir hayal edin. İçeride hem denizin o keskin tuz kokusu var hem de atölyeden gelen ıslak kilin kokusu. Yakup Ağa evet kılıcını duvara asmış, artık elleriyle toprağa şekil veriyor. Ama oğlu Hızır'ın gözleri, onun gözleri hep ama hep ufuktaydı, denizdeydi.
Aslında tek bir çatının altında iki apayrı dünya vardı. Bir tarafta babasının dünyası. Neydi o? Toprak, kil ve o hiç durmadan dönen çömlek tezgahı. Diğer tarafta ise Hızır'ın rüyası. Pencereden izlediği o sonsuz deniz, asla ulaşılamayan o ufuk çizgisi ve üzerinde süzülen gemiler. Yani babası için güvenli bir sığınak olan ada, Hızır için adeta bir kafesti.
Babasına yardım etmek için atölyeye indiğinde belki de o dönen çarkı bir geminin dümeni gibi hayal etmeye çalışıyordu, kim bilir. Ama ne zaman elleri o çamura değse ruhunun daraldığını, sıkıştığını hissediyordu. Çünkü en başta söylediğimiz gibi onun hamuru topraktan değildi, denizin köpüğündendi. Ve o tezgah onu asla tutamazdı.
İşte tam bu noktada hikayeye çok önemli bir karakter giriyor. Belki de en önemlisi. Asi ruhlu, gözlerinde adeta fırtınalar saklayan ağabeyi Oruç. Oruç, Hızır'ın içindeki o sessiz hayali, o gözlemciliği alıp bir ateşe dönüştüren kıvılcımın ta kendisiydi. Ağabeyi Oruç, Hızır'a denizin sırrını işte bu sözlerle fısıldadı. Ne kadar güçlü bir felsefe, değil mi? Aslında denizin korkulacak bir güç olmadığını, aksine çözülmesi gereken karmaşık bir bulmaca olduğunu öğretiyordu. Denizin dilini anlayan onun efendisi olabilirdi. İşte bu ders Hızır'ın gelecekte kuracağı tüm o dahiyane stratejilerin temelini oluşturacaktı.
Tabii Hızır'ın denizle olan bu bağı sadece hayallerden ibaret değildi. Kayalıklara tırmanıp devasa bir fırtınayı izlerken korkmak yerine o güce hayran kalırdı. Limana indiğinde Venedikli, Cenevizli gemicileri izler, dünyanın aslında ne kadar büyük olduğunu görürdü. Onun için deniz insanlardan bile daha dürüsttü. Çünkü yalan söylemezdi, neyse oydu.
Ve işte hikayenin kırılma anı. O meşhur gece. Dört kardeş sahilde yaktıkları bir ateşin etrafında toplanır. Oruç kuma Akdeniz'in bir haritasını çizer ve der ki, bir gün tüm Akdeniz'in efendisi olacağız. Hızır o an abinin gözlerindeki ateşi görür ve kaderlerinin mühürlendiğini anlar. Bu büyük davada Oruç cesaret ve kas gücü ise Hızır da beyin olacaktı.
Tamam, artık hayal kurma dönemi bitti, yeminler edildi, hayalleri gerçeğe dönüştürme zamanı geldi. Hızır'ın gençlik yılları onun için gerçek bir okul oldu. Ama bu okulun duvarları yoktu, bu okulun kendisi denizin ta kendisiydi. O her şeyi kitaplardan değil, bizzat dalgalardan öğrendi.
Onun bu eğitimini üç aşamada düşünebiliriz. Önce küçücük teknesiyle çıktığı ilk seferde özgürlüğün tadına vardı, rüzgarın sesinin dünyanın en güzel müziği olduğunu anladı. Sonra Rodos şövalyeleri tehdidiyle yüzleşti ve denizde hayatta kalmak için kılıcın da gerektiğini kavradı. Ve son olarak belki de en önemlisi, geceleri herkes uyurken o kandil ışığında haritalara gömüldü, en büyük silahını yani bilgisini ve zekasını biledi.
Şunu unutmayalım, o yıllarda Ege Denizi hiç de tekin bir yer değildi. Rodos şövalyeleri Müslüman ticaret gemilerine acımasızca saldırıyordu. İşte bu sürekli tehdit Hızır'a denizciliğin romantik bir macera olmadığını, tam aksine bir hayatta kalma ve adaleti sağlama mücadelesi olduğunu öğreten en sert dersti.
Peki Hızır'ı çağdaşlarından ayıran ve onu efsaneleştirecek olan şey neydi? Tam da buydu işte. O sadece bileğine güvenen bir denizci değildi. O bir entelektüeldi. Akranları sağda solda vakit öldürürken o bulabildiği her haritayı, her kitabı adeta yutuyordu. Limanda gemicilerden diller öğreniyordu. Çünkü bir şeyi çok erken fark etmişti. Denizi yönetmek için önce dünyayı tanıman gerekir. Gerçek güç kaba kuvvette değil, bilgideydi.
Ve işte geldik hikayenin doruk noktasına. Hızır'ın artık kaderini tamamen kucakladığı ve onu bir efsane yapacak o meşhur kimliğe büründüğü ana.
Şu meşhur Barbarossa ismi nereden geliyor bu? Aslında İtalyanca kızıl sakal demek. Avrupalılar Oruç ve Hızır kardeşlerin o alev kırmızısı sakallarına bakarak onlara bu adı takmışlar. Ama bu isim sadece fiziksel bir özellik değildi. Zamanla onların içindeki ateşin, o zapt edilemez cesaretin ve fetih arzusunun da bir simgesi haline geldi.
Babasının vefatından sonra Hızır için artık her şey daha da netleşti. Doğup büyüdüğü o ada artık onun hırslarını, o devasa hayallerini taşıyamayacak kadar küçüktü. Üstelik ağabeyi Oruç'tan gelen haberler de onu sürekli büyük maceralara çağırıyordu.
Çocukken limanda duyduğu bu söz şimdi kulaklarında çınlıyordu. Teknesinin halatını son kez çözerken aslında sadece Midilli'ye değil çocukluğuna, o eski hayatına da veda ediyordu. Çünkü biliyordu, gidip görecekti ve bir daha asla aynı kişi olarak geri dönemeyecekti.
Peki, asıl soru şu. Küçük bir adada kil ve toprak kokusuyla başlayan bir hayat nasıl oldu da koca bir denizin tarihini baştan aşağı yeniden yazan bir efsaneye dönüştü?
İşte bu sorunun cevabı Hızır Reis'in o inanılmaz Barbaros Hayrettin Paşa'ya dönüşüm yolculuğunda gizli. Ve bu anlattıklarımız o destansı yolculuğun sadece ilk adımıydı.